Yapamıyor. Ya, yapan ama ya Türkiye kazası yok.
Yiğit ile spor yapıyoruz. Çok açma, çok açma.
Bir, dört, iki, üç, bir, dört, iki, on, bir, iki,
Şuradan tutman lazım. Şuradan bak. Buraya bak, buraya, buraya. Buraya bak, bana bak. Evet, sana <laughs> biraz büyük geliyor bu. Tamam, sen buradan tut o zaman. Sen şuradan tut. Sen şuradan tut. Evet, heh. Tamam, devam et. Go, go, go. Tuttun mu?
tuttum.
Hadi yap. Bir. İki. Aferin sana. Çok güzel yapıyorsun. Say. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Yiğit? Ne yapıyorsun tam olarak?
Bir, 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 bir,
Biga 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 ne?
bir, bir, bir,
Ona yetişmen imkanı... Aman! Aman ayağına vurma, dikkat et. Aman aman aman.
ben bunu bunu
Allah Allah.
ben, ben bunu bilmiyorum.
Başkalarını da dene. Git başka spor aletlerini de kullan hadi.
Ama basam
Hop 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 hop.
ben düştüm.
Düştün evet.
Ha.
Ve kendin kalktın. Aferin sana.
Basam burada böyle.
iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
De.
Bitti mi?
Ben güzel.
Nereye?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum.
Orada bir şey yok ki.
Toprak yok yok. Yağmur yağmış. Toprak gitmiş. Sert bir tabaka oluşmuş. Evet, kum gibi değil artık. O bizim değil. O bizim değil, bizim değil. Bırak onu, bırak. Hayır hayır. Bizimki arkanda, gel gel. O da bizim değil. O da bizim değil ama. Hayır vurma. Kiminse bak üzülür bak. Oynama oynama, getir. Topu getir buraya, getir. Gol sırası değil, getir.
Go!
O kimin topu?
Ay bizim.